Evet arkadaşlar, merhabalar. Ee, normalde hani Instagram sayfalarından ve artı kendi sayfalarımızdan paylaşıyoruz ama tabii biz bunu YouTube'dan da hani paylaşmak istedik. L G S'ye son üç hafta kala, ki üç haftada kalmadı aslında, L G S'ye nasıl çalışmalıyız? Her gün deneme sınavı çözmeliyiz arkadaşlar. Deneme sınavlarını sınav ciddiyetinde ve sınav süresinde çözmeliyiz. Okulun tatil olduğu günlerde mutlaka sınava dokuz buçukta başlamalıyız. Çünkü hani gerçek olan müfredatımız dokuz buçuk üzerinden başladığı için sınavlarımız bu şekilde deneme sınavlarını kendi kontrolünüzde tam anlamıyla bu şekilde devam edilmesi gerekmekte. Deneme sınavından sonra neler yapmamız gerekiyor? En önemli konulardan bir tanesi bu. Çünkü branş denemeleri çözüyoruz, genel denemeler çözüyoruz. Ee, deneme sınavından sonra kaçırmış olduğumuz soruları önce kendimiz çözmeliyiz. Ee, yine çözemediğimiz olan soruları mutlaka ve mutlaka öğretmenlerimize sormalıyız ve araştırmalıyız. Öğretmenlerinle çözmüş olduğun her soruyu kendin mutlaka tekrar çözmen gerekiyor. Ee, ayrıca da bu sorunun konusuyla ilgili iki test çözüp ve bu testlerle de yanlışın çıkmaya devam ediyorsa konuyu mutlaka ve mutlaka tekrar etmen gerekiyor. Deneme sınavından sonra yine aynı şekilde yanlış ve boş soruların konularını ve bu soruları kaçırma nedenini mutlaka ve mutlaka tespit etmeliyiz. Neden bu soruyu kaçırdım? Neden bu soruyla alakalı sıkıntı yaşadım? E, mutlaka bununla alakalı bir e, geri dönüşüm olması gerekiyor. Kaç soru çözmeliyiz? Artık e, soru çözme bandında e, bu süreçte çözmüş olduğumuz soru sayısından çok eksiklerini tespit etmeliyiz. Bunları tamamlamamız mutlaka önemli. Eğer eksiklerini gideriyor ve her şey yolunda gidiyorsa günlük üç yüz ile üç yüz elli aralığında mutlaka soru çözüyor olman gerekiyor. Branş denemelerine daha çok ağırlık verebilmeli. Genel denemelere daha çok ağır vermeliyiz. Biraz önce de söylediğim gibi. Bunları ihmal etmememiz gerekiyor. M E P e, örnek sorularını mutlaka çözmeli, mutlaka. Sadece bu sene ile yetinmemek ve geçen seneki olan örnek soruları da gözden geçirmeliyiz. Milli Eğitim tarafından okullarda dağıtılan soru kitapçıklarındaki olan soruları mutlaka çözmeliyiz. L G S'de daha önce çıkmış olan soruları çözmeliyiz ki her ay örnek soruları zaten yayınlıyorlar. Daha önce girmiş olduğunuz denemelerde yanlış yaptığın ya da boş bıraktığın soruları tekrar çözmelisin. Bu yöntemi tekrarlamalısın. E, bu adımları uyguladığında hatalarını görüp eksiklerini tespit etmiş olacaksın. Test çözümü ve tekrarlarla da bu eksikleri gidereceksin. Bunları tamamladıktan sonra hemen başa dönüp yeni bir deneme sınavı olmalısın. Şimdiden sizlere başarılar diliyorum L G S tayfam. Kendinize çok çok iyi bakın.